Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim. Burası Alemdağ. Yavuz Türk varken, Kiraztepe varken, Küçüksu varken, Çengelköy varken Alemdağ yoktu. Sadece ormandı, dağdı. Bugün görüyorsunuz modern binalar yapılmış. Peki nasıl yapılmış? İşte tarla vasfından çıkmışlar, müstakil parseller olmuşlar ve bugünkü bu muhteşem görüntü bu yüzden olmuş. Üsküdar'ımız tam 20 yıldır en son ihmal edildi. Hisseli parseller bir türlü ifraz olmadı. Yeni yönetimle beraber binlik planlar yapılacak. Öyle söylendi. Biz de özellikle önce gönüllü dönüşüm olsun diye Yavuz Türk mahallemizde bir parselde çalışma yaptık. Parselin numarasını söylemek istemedik. Manipülasyonlar olmasın diye. Ama baktık ki yine insanların kafalarını karıştırıyorlar. Bir türlü Yavuz Türk'e imar gelmesin, kentsel dönüşüm olmasın diye büyük çaba sarf ediyorlar. Değerli kardeşlerim, ben tam 10 yıldır Üsküdar'ın 16 mahallesi için özellikle Yavuz Türk mahallemizde kentsel dönüşüm gerçekleşsin diye büyük çaba sarf ediyorum. Onun için biz parsellerin ifrazını istiyoruz. 1159 ada 4 parsel için de Sayın Belediye Başkanlığımıza müracaat ettik ve İmar Müdürümüz şunu söyledi. Belirli alanda topladınız tamam ama biz daha yeniyiz. 1,5 ay önce görev aldık. Biraz daha imza toplayın. Onun için ben de bugün ve yarın bu imzaları toplamaya çalışacağım. Ne kadar imza toplayabilirsek. Perşembe günü saat 10'da Üsküdar Belediye Başkanlığımızın İmar Müdürlüğü'nde belirli insanların katılacağı toplantı yapacağız. Ama ben özellikle şöyle bir çağrı yapıyorum. 1159 ada 4 parselde ne kadar insan varsa hepsinin belediye başkanımıza gelip bizzat imar müdürümüzden görüşmesini talep ediyorum. Çünkü bu bizim son şansımız. Özellikle benim için artık son görev bu. Oldu oldu, olmadı. Gerçekten söylüyorum, çok yoruldum.
Kendimi emekli edeceğim. İşi zamana bırakacağız. Ama kaybeden Üsküdar olur, kaybeden Yavuz Türk olur. Siz doğru olanın peşinden giderseniz bu iş çözülür. Parseli bölmek, parseli ifraz etmek hemen kentsel dönüşüm anlamına gelmiyor. Bu iş gönüllü olur, istekle olur. Ama önce biz tarla havasından çıkıp aynen böyle Alemdağ gibi binalarımızı yapabilecek duruma gelelim kardeşlerim. Ben sizi uyardım.